Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu videomuz içerisinde gene sizlerle birlikte halka arz çılgınlığına değineceğiz. Halka arzlarda neler yapmanız gerektiği bu video içerisinde tartışıp bulacağımız konular arasında olacak. Dolar Türk lirasını değerlendireceğiz. Altın fiyatlarını değerlendireceğiz. Ve vaktimizde kalırsa biraz Bitcoin de bu video içerisinde gene değerlendirmelerimiz arasında olacak. Hemen İMKB 100 hisseleriyle başlamadan önce yayınımıza bir beğeni atıp kanalımızı da başka mecralarda paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Evet sevgili dostlarım, hemen İMKB 100 ile başlayalım. Bakalım İMKB 100 hisseleri önümüzdeki günlerde yükselişine devam edecek mi? 4 saatlik grafik üzerinde önemli destek ve direnç noktaları hangi bölgelerden geçiyor? Sizlerle birlikte bunu değerlendirelim. Pazartesi günü hafta başlangıcı ve pazartesi günüyle birlikte bizler için aşağıda en önemli kritik 8200 bölgesinden geçen alan destek bölgesi olarak takip edilecek arkadaşlar. Onun altında gene önemli takip edilecek bir destek 7425 bölgesinden geçen destek. Fakat 4 saatlik grafikte buradaki yükseliş trendinin bozulabilmesi için Borsa İstanbul'un 8200 desteği altında kapanışlar görmesi şart. Yukarıdaki direnç bölgesi, bize direnç gösterebilecek olan İMKB 100'deki direnç bölgemizde 8650 puan seviyesinden geçiyor. Grafik olarak incelediğimiz zaman arkadaşlar baktım grafik üzerinde trend olarak yukarı yönlü hareketine devam eden bir trend göze çarpıyor. Zaten bu trend içerisinde de hareketler 4 saatlik grafik içerisinde yukarı dirence çarpıp aşağı desteğe çarpıyor ve destekten tekrardan yukarı yönlü bir hareket şeklinde Borsa İstanbul'daki hareket devam ediyor. Şimdi halka arzlar son zamanlarda hepinizin dikkatini çekmiştir. Benim de sık sık halka arzlara katıldığım bir İMKB 100 borsası içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi halka arzlarda neler yapmamız gerekli ki bu halka arzlarda olumsuz durumlara yakalanmayalım. Bakın geçen İzmir Enerji'yi takip ediyorum sevgili dostlarım. İz Enerji'de özellikle taban olan bir kağıdın tekrardan nasıl tavan olduğunu hep birlikte izledik. Tabana kadar satış yiyen bir kağıt buradan toparlanarak tekrardan tavan kapattı. Ben genellikle halka arzlarda izlediğim strateji arkadaşlar, %100 kar gördüğüm zaman ben halka arzdan çıkıyorum. Ta ki o kağıt tekrardan kendi değerini bulana kadar da o kağıda bulaşmam. Eğer ki bu kağıt %200 de artabilir, %300 de artabilir ama beni ilgilendiren tarafı halka arz kağıdının %100'ü gördüğü zaman o kağıttan ayrılmasını biliyorum. Açgözlü olmaya gerek yok. %100'ü gördükten sonra zaten ayrılıyorum. Ve buradan aldığım karla benim için önemli orta ve uzun vadede takip ettiğim önemli kağıtlar var. Bu kağıtlarda eğer ki aşağı yönlü hareketler görürsem de aldığım kar oranlarıyla birlikte buradaki kağıtlarıma takviyelerde bulunuyorum. Sizler de bu strateji üzerinde durursanız iyi olur. Şimdi İMKB 100'de takip ettiğimiz gibi Aşağı yönlü hareketin başlayabilmesi için ilk önce şurada bu desteğin aşağı yönlü kırılması gerekli. Bu da 8200 puan seviyesinden geçen bir destek. 8200 kısa vadede bu desteğin üzerinde durdukça İMKB 100 hisselerinde hala da yukarı yönlü potansiyel mevcut. Fitch'in biliyorsunuz açıklamaları var. Fitch yaptığı son açıklamalarda gene notumuzu arkadaşlar negatiften durağan tarafına çevirmiş oldu. Bu da borsa için pazartesi günü olumlu bir seyir izlenebileceğini bize gösteriyor. Dünya Bankası'nın kredilerle ilgili bir açıklaması var. Bu da önemli. O da 18 milyar ile 35 milyar dolar civarında Türkiye'ye bir kredi verilebileceği yönünde açıklamalarda bulundu. Tabii orta vadeli plana baktığımız zaman da orta vadeli plan içerisinde özellikle enflasyonla mücadele bizim için takip etmemiz gereken en önemli nokta. Fakat bu plan içerisinde de benim çok çekincelerim var. Bu da hem büyüme hem cari açık bu kadar yüksekken enflasyonla mücadele nasıl olacak? Özellikle de seçim öncesinde arkadaşlar muslukları kısmak istemeyen bir hükümetin bu yönde ne türden adımlar atacağı benim için önemli. Çünkü önümüzde bir asgari ücret zamları var seçim öncesi ve emekli maaşlarına yapılacak olan zamlar var ve bu dönem içerisinde de hükümet, ben kendi düşüncelerim tarzında konuşuyorum, az miktarda bir zam olayına kesinlikle yanaşmayacaktır. Belki Mehmet Şimşek'in aklında memur ve özel sektör emeklilerine düşük bir zam oranı geçiyordur. Fakat buna kesinlikle hükümet kanadı karşı çıkacaktır. Böylelikle enflasyonun Merkez Bankası tarafından da beklentiler dahilinde %60 oranlarında yükselişe doğru gideceği yönündeki açıklamalarla birlikte benim burada takıldığım nokta işte burası. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalar gene ortodoks politikaları destekleyecekleri ve bu politikalarla birlikte de göreceksiniz ki enflasyonda nasıl bir aşağı yönlü hareket ivmesi takip edeceğiz şeklindeki yorumları da gene bir başka düşüncem. Kur korumalı TL mevduatla ilgili dünkü videomuzu yaptık. Bu videoyu da takip edebilirsiniz. Oradaki düşüncelerim de dolar kuruyla ilgiliydi. O da önemli bir videoydu. Takip etmenizde fayda olacağını düşünüyorum. Ucuz hisseler boyutuna geldiğimiz zaman ben yaptığım analizler neticesinde sevgili dostlarım bankacılık hisseleri özellikle bana göre ucuz kalmış. Holding hisseleri ucuz kalmış durumda. Enerji hisseleri özellikle bunların içinde ucuz kalmış hisseler mevcut. Bu hisseler gene sizler tarafından takip edilebilir diye düşünüyorum. Sabancı Holding, Yapı Kredi Bankası, Akbank gibi hisseler şu an hala da ucuz kalmış hisseler arasında. Enerjisa bu tür hisseler, Ereğli, Demir Çelik, uzun ve orta vade yatırım yapılabilecek önemli hisseler. Bu tür hisseler İMKB 100 içerisindeki sağlam hisselerdir. Bu hisselerde geri çekilmeler de ağır şekilde olacağı için arkadaşlar Geri dönüşlerde zarar görme olasılığınız daha da azalacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi halka arzlarda çok dikkat edin. Çok fazla yükselmiş hisseler bazında bu halka arzlarda fazla kalmamaya çalışın. Çünkü hiçbir şirket ederinin üzerinde arkadaşlar satışa sunulmaz. Bu satışa sunulan hisse eğer şirket hisse değerinin çok çok üstüne çıkıyorsa burada mutlaka spekülatif bir hareket vardır. Ve buraya ne kadar çok yatırımcı çekilebilirse bunlar buradan satış yapacaklar anlamını taşır ve buradan gelebilecek anlık satışlarla birlikte sizler elinizdeki kağıdı daha satamadan çok çok aşağılara düşen bir halka arz hisseleriyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Yeni çıkan halka arzlardan güzel kağıtlar var. Bu kağıtları takip edin. Dediğim gibi belli bir kar oranına ulaştığınız zaman elinizdeki hisselerle, halka arz hisseleriyle de vedalaşmayı bilin ki özellikle Başkan35 takipçileri olarak bu durumdan zarar görmeyin sevgili dostlarım. Dolar kuruna baktığımız zaman dolar kurundaki 25 TL ile bakın şuradaki 25 TL desteği ve yukarıdaki 27 TL direnci arasında şu an için sıkışmış bir dolar Türk lirası sizlerle birlikte takip ediyoruz sevgili dostlarım. Tabii ilerleyen günler içerisinde doların bu seviyelerde yani düşük tutulması özellikle ihracatçı tarafına maalesef ki olumsuz bir şekilde yansıyacak. Zaten yansıması oluyor. Bu daha da kötü bir şekilde yansımaya devam edebilir. İhracatçı tarafından yükselen sesler de görülebilir. O yüzden ben dolar kurunda özellikle başkalarının beklentisi gibi aşağı yönlü bir 25 TL civarına doğru hareket beklentisinin şu an çok zor olduğunu düşünen taraftayım. İlk etapta 30 TL'ye doğru bir yükselişin özellikle dolar Türk lirası tarafında yaşanacağını düşünüyorum. Çok zor günlerin geleceğini maalesef ki kötü haberler vermek isteyen bir ekonomi kanalı değilim. Fakat daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi okulların açılmasıyla birlikte çok zor günlerin gelebileceğini sizlerle birlikte paylaşmıştım. Çünkü özellikle emekli maaşlarının ve asgari ücretle maaş alan kesimin maaşlarının yetersiz kalması, bunun olumsuz etkileri okulların açılmasıyla ve hava koşullarının bozulmasıyla birlikte enerji maliyet giderlerinin artacak olması bizleri oldukça zorlayacak bir dönem içerisine sokacağını düşündüğümü belirtmiştim. Ve dediğim gibi arkadaşlar okullar açıldı. Servis fiyatları yani uçuyor, uçuyor desem yeri var. Özel okul fiyatları uçuyor. Yani hepsi birbirinden pahalı. Hiçbir şekilde bunu absorbe edebilecek, bunu karşılayabilecek gücü olmayanlar için çok zor bir dönem içerisine girdiğimizi düşünüyorum. Bunu sert bir şekilde de ekonomik yönden, ekonomik bakımdan da hissedebileceğimizi düşünen taraftayım. Bakın enerji maliyetleri dediğim gibi petrol fiyatlarında da yukarı yönlü sert artışlar görülmeye başlandı. Dolar endeksi zaten 103 puanın üzerinde hareketler ediyor. Bizlerin doları bu seviyelerde tutmamız ihracatçıyı gerçekten çok zorlayacaktır. O yüzden bir kademe daha doların özellikle 30 TL civarına doğru yükselişine belki bu aylar, belki de Ekim ayları içerisinde izin verileceği yönünde. Tabii yıl sonuna kadar ben dolar TL kurunun 36 ile 40 TL civarlarına doğru da yaklaşacağını düşünen taraftayım. Artık devir özellikle arkadaşlar tasarruf devri içerisine girdiğimizi düşünüyorum. Tasarruflu olmamız, gereksiz harcamalardan kaçınmamız gerekli olan bir dönem içerisine girmiş durumdayız. Ev ve araç sahipleri, onları daha önceden uyarmıştım. Şu durumlarda ev fiyatlarında aşağı yönlü bir hareket izleyeceğimizi söylemiştim. Ve dolar bazında baktığımız zaman 15-20 puanlık bir ev fiyatlarında zaten kayıp yaşanıyor. Ve şu durumda kredi çekip ev alabilecek olan kişilerin sayısı da oldukça azalmış durumda. Merkez Bankası para sıkılaştırma politikasına seçimlerden sonra daha ağır bir şekilde devam edeceğini düşündüğüm için arz ve talep dengesinde bozulmalar oluşacağı ve bunun da araba sektöründe ve ev fiyatları sektöründe özellikle arkadaşlar aşağı yönlü bir hareketi daha hala bir 15-20 puanlık devam ettireceğini düşünen taraftayım. Bundaki en büyük gerekçelerimden birisi de sevgili dostlarım bir 5 milyon TL'lik eve yatırım yapmak kimse istemeyecektir. Çünkü mevduat faizleri %40, belki de o döneme doğru %50 civarlarına doğru yaklaşacaktır. Bu da takribi olarak 5 milyon TL civarındaki bir paranın bir yıl içerisinde 2 milyon 500 bin TL civarında bir getirisi faiz tarafından olacaktır. Şimdi evi kiraya verseniz bunun aylık getirisi 10 bin 15 bin TL diyelim, şu şartlarda o bile çok. 10 bin 15 bin TL diyelim. Bunu yıllığa vurduğunuz zaman 160-170 bin lira civarında bir getiri sağlayacağı düşünülürse, faiz tarafından bir hesaplamaya girecek olursanız 2 milyon 500 bin TL'lik bir getiri. Bu getiriler karşısında gayrimenkul ve araç tarafında hiç kimsenin yatırımcı olarak kalacağını düşünmüyorum. Bu da ev ve araç fiyatlarını geriye çekmeye devam edecektir. Benim nacizane düşüncem bu yönde. Siz de kendi düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorum olarak yazarsanız da sevinirim sevgili dostlarım. Altın tarafında Fed'in baskıları hala daha devam ediyor. Ons altında özellikle Fed'in yapmış olduğu faiz arttırımlarına devam edebiliriz söylemleri ons altını burada stabil bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Fakat burada görüyorsunuz dipler oluşmaya başladı. 1880 dolar civarında dip seviyesi altının onsunda oturmuş durumda. Yukarıda da şurada 1980 dolar civarında bir direnç bölgesi mevcut. Fed'in faiz kararları Eylül ayı içerisinde ve 2024 yılı içerisinde devam edecek mi? Bu çok önemli. Özellikle enflasyon verilerinin petrol kaynaklı olarak bu ay içerisinde biraz yüksek çıkma olasılığı da var. Fakat ben Fed'in artık dediğim gibi bu faiz arttırımlarına çok fazla devam edeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü buna bu kadar fazla devam etmesi durumunda ülkenin bir durgunluk süreci içerisine girmesi kaçınılmaz bir hal alacak. O yüzden de Fed artık eninde sonunda bu faiz arttırımlarına son verecektir. Altında da yön 2100 dolarlara doğru yukarı hareketine devam edecektir diye de düşünüyorum. Ons altın ve dolar bazlı olarak bizlerin özellikle Türkiye piyasalarında takip ettiğimiz bir gram altın var. Gram altında da hareketler özellikle arkadaşlar şu an itibariyle biraz aşağıda gibi gözükse de önümüzdeki günler içerisinde bakın şurada hemen 4 saatlik grafikte açtığım zaman sizler de göreceksiniz. Bu oluşum mesela takip edilebilir. Şurada gördüğünüz bir çanak hareketi gene 4 saatlikte devam ediyor. Bunun yukarı kırılımıyla birlikte buradaki hareket gram altında 1740 TL ve 1800 TL'ler civarına doğru bu hareketi devam ettirecektir diye düşünen taraftayım. Dip seviyelerini görmüş, özellikle 1600, bakın şuralarda bir kulp seviyelerinde 1630'larda 1640 TL civarlarında artık şu oluşum yukarı yönlü kulp şeklinde yukarı dönecek ve o da normal akışına devam edecek ve 1800 TL'ler 1900 ve 2000 TL'lere doğru bu gram altındaki hareketlerinde devam edeceğini düşünen taraftayım. Bitcoin tarafına bakalım arkadaşlar. Ama BTC USD'de son durum ne şekilde? Oraya da bir göz atalım sizlerle birlikte. Bitcoin benim bir 35.000 dolar tahminim mevcuttu. Bitcoin'de biliyorsunuz orayı takip ediyordum. Elon Musk'ın yapmış olduğu yüksek miktarlarda bir Bitcoin satışıyla birlikte aşağı yönlü hareket gördük. Şu an 25.800 dolarlar civarında tutunmaya çalışan bir Bitcoin sizlerle birlikte takip ediyoruz. Tabii Bitcoin'de artık burada bir üçgen içerisinde de sıkışma olayı devam ediyor. Bu olayın kırılmasıyla birlikte Bitcoin'de hala benim beklentim dediğim gibi 22.000 dolar seviyesi. Bakın orta ve uzun vade Bitcoin takip edenler için söylüyorum. 22.000 dolar seviyesinin altında kapanış görülmedikçe Bitcoin'in hedefi 52.000 dolar seviyesine doğru tekrardan bu hareketi devam ettirecektir. Bu her ne kadar da bu hareketle birlikte Elon Musk'ın yapmış olduğu satış hareketiyle birlikte bizler aşağı yönlü bu hareketi izlesek de bu manipülatif hareket ilerleyen günlerde yukarı yönlü dönecektir ve 35.000 dolarla 52.000 dolar seviyesi arasında Bitcoin'de Bir müddet bu fiyat aralığında gitgeller yaşanacaktır diye hala da düşüncem devam ediyor. Evet, sizlerle birlikte piyasalara bir bakış yaptık. Genel bir bakış yaptık. Borsa halka arzlara biraz değindik. Dolar kurunu inceledik. Altın fiyatlarına, gram altın tarafına baktık. BTC USD paritesini değerlendirdik. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.